Sen bu oyuncakları dağıttın mı Su?
Doğru atmamışım.
Dağıtmadın mı? Peki bunlar ne? Kim dağıttı bunları? Kim yaptı?
Ben atladım.
Sen yaptın değil mi? Neden yaptın peki? Hoppa!
Pıh.
Bravo sana. Hadi Pakize'yi göster bana. Pakize nerede? Ne yapıyormuş Pakize? Pakize bebek.
Bu da
Süt mü içireceksin? Hadi gel biberonunu alalım. Aa, aldın mı sen onun biberonunu? Hadi otur buraya. Buraya otur. Buraya.
buraya oturdum ben.
Tamam otur. Hadi sütünü içir Pakize bebeğin.
Adam da yersin.
Ayağını mı sallayacaksın? Tamam, ilk önce sütünü içir, daha sonra salla bence.
Bitti.
Bitti. Tamam. Şimdi sallayabilirsin istersen.
Herkesi bu da.
Hani Pakize'yi al.
Ah. Ben küçük. Küçük. Barbie'yi aldım.
Barbie'yi alacaksın. Barbie'yi ne yapacaksın? Bence onu kaydıraktan kaydır.
Uçuyor.
Hayır hayır, biraz oynat bence onu.
Bıraktım.
Biraz oynasın, beraber kaydıraktan kayın. Barbie ile birlikte.
Tamam. İki tane, iki tane dondurma alabilir miyim?
İki tane dondurma alabilir misin? Nereden alacaksın peki dondurmayı?
Oradan alacağım. Ben şimdi değil.
Birazdan verebilirim belki. Hop, Barbie kayacak. Kaydı. Ve sıra suda.
Sıra ben.
Hoppa.
Şimdi, şimdi Herkese ağlıyor.
Pakize ağlıyor mu? Alayım ben Pakize'yi, sana vereyim o zaman. Al bakalım Su. Pakize'yi. Hadi Pakize'yi de kaydıraktan kaydır o zaman.
Tamam.
Onu da kaydır, ağlamasın.
Tamam. Ayakları bak.
Ayaklarını düzelt.
E, kıyaklı.
Hadi bakalım. Hadi say bakalım. Bir. Hadi. İki. Üç.
Ayağımda ben de severim.
Ama ama göndermedin Pakize'yi. Kaydırmadın. Hadi.
Hoppa.
Şimdi parkesini üstüne kayacağım.
Pakize'nin üstüne kayacaksın. Kay bakalım. Ama canı acıyabilir bence onun.
Acımayacak.
Tamam o zaman kay. Hoppa. Bak kafa saçlarına geldi. Bak ağlıyor şimdi Pakize. Hop, aferin sana.
Geçti.
Geçti kızım, evet. Su bana bay bay yapar mısın?
Bay bay.
Hoşça kal.
Hoşça kal anne.
Hoşça kal arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.